Evet arkadaşlar, kardeşimle vs atmıştık. Hiç izlenmediği için bir daha çekiyoruz. Evet, bu arada kanalımı göstereyim. Evet, Sami Yusuf CR arkadaşımıza kabul ediyoruz. YouTube'dan ona da abone olabilirsiniz. Evet, şimdi kardeşimle beraber vs atıyoruz. İlk önce destemi göstereyim. Evet, bu destem benim çok eski bir deste. Bakalım yenebilecek miyiz benim kardeşime. Şimdi dostluk savaşı atıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 maç var. İkisini alan kazanır. Kardeşim genelde Pekka oynuyor. Bakalım bu sefer Pekka mı oynayacak? Pekka oynayanlara karşı hiç sevmem. Özellikle Elit Barbar'la beraber. Ve maç başladı. Evet, benimle oynadığımı biliyordur diye biliyorum. Pekka iskelet ordusu olmaz. Bravo mini Pekka. Evet, şu anda o mini Pekka'yı bedavaya getirdik. Bombacı da beraber. Ve büyük bir hata bence. Valkürümüz onu tanklasın. Tanklayamadı. Evet, çok agresif oynuyorum biliyorum. Valkür bir kere daha vurmaya. Bu ne lan? Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor, ne oluyor? Yapma. Neyse, evet, defansif mezarlıkla kurtulduk. Evet, takla attıralım derken taklaya geldik. Bakalım bu taklayı sarhoşturabilecek miyiz? Evet, bir hasar bir hasardır. Hatası iksir zararında. Ve iksir zararı. Bastım Valkür'üme. Oo, Valkür bedava. Şu anda o Valkür bedavaya geldi. Bir de mini Pekka atalım. Öf, tadından yenmez şu anda. Bir de Valkür. Oo, öf. Süper, süper, süper. O kule gitti arkadaşlar. Mini Pekka o kuleyi alır. Evet, o tomruk hesaplarda yoktu tabii ki. Ne olur ne olmaz. Hasar almak istemem. Cellatıma dokunma. Evet, şu anda keyfimiz yerinde. Arasam da seni duymuyorum. Keyfimiz yerinde. Arasam da seni duymuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle dalga geçeceğim. Hazır mısınız? Evet, hayatımda gördüğüm en süper yıldırımlardandı. O neydi öyle? Tomruk kuleye bile vuramadı.
Ve bu maç da burada biter. Kolay da abicim. Evet, beklediğimiz kadar iyi bir atak olmadı. Ama maçı kazandık. Lan. Köprüden elf var mı? Neden? Neden? Kara Prens vuramaz o kule. Kara Prens nasıl vurdu ya? Evet Musa abi verme o kuleyi sakın. Oh. Tamam artık basabilirim. Gönül rahatlığıyla. Evet o kuleyi almayacağım. <laughs> 6 iksiri nasıl çöpe atılır? Evet az önce 6 iksiri nasıl çöpe atılacağını arkadaşımız bize izletti. Evet, golem neredeyse bedavaya geldi. Oo sen böyle oynayacaksan. Bitti. Maçı saldık sanki. Oo bitti bitti. Evet, çoktan kazanmıştım. Video uzun olsun diye öbür kuleyi aldım. Şimdi öbür destelerimize bakalım. Bu desteği yeni keşfettim. Çok ustalaşmadım bu destede ama. Bakalım. Evet bekliyorum. Ben atayım o zaman. Hop yanlış yaptım. Dostluk savaşı. Birebir savaş. Evet bu aralar olabildiğince video çekmeye başlıyorum. Çünkü bir an önce 1000 abone olmam lazım. 1000 abone olmam benim için çok önemli. Başlıyor muyuz? Başla. Bu arada bildiğiniz gibi Anka Kuşumu evet güzeldi. Kötü değildi. Bir tomruk çakalım şöyle. Bir de dart. Üstüne bir de çakma. Valkür atarım. Onlar hepsini alır Valkür. Maç bizde gibi gözüküyor. Ta şu anda anladım. Maç bizde. Ya bu çok şimdi şey oldu. Sanki planlamışız gibi oldu ama. Evet hiç kimse inanmayacak. Ben olsam ben de inanmam.
Taklaya geldik. Evet, alev topunu tutturdu. Şu anda gerideyiz ama biliyorsunuz. Aa, çıktı, iki kişi boşa gitti. Evet. Başladım. Evet, Dart Goblin, bakalım Dart Goblin'in bu kadar ne kadar çalıştığını görebilecek miyiz? Evet, alev topuyla Dart Goblin'imiz eridi. Bakalım şimdi hızlıca atağa çıkabilecek miyiz? Evet, Anka kuşunu çok geriden bastım yanlışlıkla. Buradan büyücü bastım. Hop, çarpma. Dartımız döndü. Kule bizim mi? Kule bizim. Evet. Ve hop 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 hop. Salalım derken bunu kastetmemiştim. Mama Pekka mı? Evet, bu sefer Tomruk kaçırmadı. Arkadaşlar ne oluyor, bu ne? Bu ne böyle, ne oluyor? Ay ne oluyor, ne oluyor? Neyse arkadaşlar, geri dönüşümüz güzel olacak. Evet, Valkyrie iskelet ordusu atan da ne bileyim. Ve maç burada bitti. Evet, oyunu kardeşim 2-0 yendim. Gel sıkışalım, sen de kameraya bir selam ver. Selam. Evet, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bu arada çok unutuyorsunuz. Abonem artmıyor. 35.
35.
En son 34 de 35 olmuş galiba.